Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz efendim. Yine yeniden sizlerle birlikteyiz ve bugün Mustafa Kemal Paşa'dayız. Evet, e, kameramanım parmağını tam ekran ön tarafına koymuş bulunmakta gibi geldi bana. Onu çektikten sonra evet ve şu Kemal Paşa'nın Suuçtu Şelalesindeyiz. Balıkesir'in birçok bölgesinde böyle muhteşem yeşilliklere sahip harika yerlerimiz var. Mutlaka Balıkesir'e gelmelisiniz. YouTube kanalımızda bizleri dünyanın her yerinden takip eden takipçilerimiz var. Sizler de Balıkesir'in farklı yerlerini keşfetmek, tanımak ve böyle görsel olarak birebir canlı canlı böyle görüntüleriyle görünce bambaşka bir keyif alacağınıza inanarak burayı çekmek kararı aldım. Sevgili YouTube takipçilerimiz, zaman zaman farklı çekimlerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Allah kısmet nasip ederse. Ee, aşağıya düşecek kameramanımı hemen kurtarıyorum. Hayatını kurtardım kayalardan aşağı doğru uçmadan. Ve efendim işte burası e, Mustafa Kemal Paşa bölgesinde e, Suuçtu Şelalesi olarak ismiyle evet adlandırılan tabiat harika, doğanın içinde, dağların ortasında evet e, çok güzel bir e, muhteşem böyle ağaçların arasında derin böyle derin bir vadi ve muhteşem temiz bir havaya sahip güzel bir yerdeyiz. İşte burayı sizlere tanıttık. Balıkesir'in birçok bölgesinde böyle güzel yerler var. Sizleri Balıkesir'e davet ediyor. Hepinize her neredeyseniz saygı ve sevgilerimizi Destan Emlak ailesi olarak gönderiyoruz. Sizlere çekime biraz daha devam ediyorum. Kameramanımdan kamerayı çalıyorum ve sizlere evet biraz daha yakın çekime alıyorum. Bu muhteşem, harika, güzel dağlardan akan pırıl pırıl suyu görüyorsunuz efendim. Ailelerin sıkça ziyaret ettiği ve birçok bölgeden gelerek burayı ziyaret eden insanlarla dolu olduğunu sizler de görüyorsunuz. Efendim sizleri de kanalımızı takip eden sevgili takipçilerimizi e, burayı ziyaret etmeye davet ediyoruz. Detaylı bilgi almak istiyorsanız bizlerden ekranda geçen telefon numaralarımızdan burası hakkında e, adresi, ta, yol tarifi hakkında bilgi alabilirsiniz efendim. Saygılar, sevgiler diliyorum. Hepinize iyi günler. Allah'a emanet olunuz efendim.